Mersin'de taşınmazları bulunan yurt dışındaki vatandaşların yerine dublör kullanarak dolandırıcılık yaptıkları iddia edilen suç örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. yirmi bir şüpheli gözaltına alındı.
Dublör çetesi emniyetin başarılı operasyonuyla çökertildi. Mersin'de arsa, ev ve arazisi bulunan yurt dışındaki vatandaşların yerine dublör kullanarak noterde sahte evrakla işlem yapan suç örgütüne yönelik çalışma başlatıldı. Çetenin içerisinde tapu memurları, avukat, emlak ofisi sahipleri ve çalışanlarının da bulunduğu öğrenildi.
Mersin polisi dublör çetesine yönelik sabah saatlerinde yirmi üç adrese eş zamanlı operasyon yaptı.
Günün erken saatlerinde drone destekli gerçekleştirilen operasyona yüz otuz polis katıldı. Operasyonda yirmi bir şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde sahte kimlikler ve sahte tapu belgeleri ele geçirildi. Şüphelilerin iki kişiyi mağdur ettiği, iddiaya göre tapuda çalışan memurlardan rüşvet karşılığında bilgileri aldıkları öğrenildi.